Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Doruk yani Hacker bin iki yüz yetmiş bir ile birlikte <laughs> Hacker bin iki yüz yetmiş bir ile birlikte <clears throat> arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Şu star yollarından arkadaşlar e, efsanevi çıkarmaya çalışacağız. Evet Hacker, ne diyorsun? Sence çıkacak mı, çıkmayacak mı?
Hayatta çıkmaz bizim gibi şanssızlar ama yine de bir ümit olsun, belki çıkar.
Demi demi. Hacker arkadaşlar e, o yüzden o telefondan oynuyor.
Evet.
Ben bilgisayardan oynuyorum. <clears throat> Evet, böyle göstereceğiz arkadaşlar. Evet, o zaman bir çift hesaplaşma girelim.
Ne alayım ben?
İstediğini al. Ben sekiz bit olacağım.
Ben de Stu olayım.
Arkadaşlar bizim eski hesapları arkadaşlar bilen bilir. Aga be. Bu arada arkadaşlar video çektiğimde yüz kupa falandım. Brawl Stars videosu çektiğimde şimdi bin altı yüz kupayım. Nasıl tek günde nasıl kasmışım ama. <clears throat>
Be- beraber kastık.
Aynen. You want, get ready. Oğlum acaba... Bu arada arkadaşlar bu bir yarışma gibi bir şey olacak. Ender bir puan. Süper Ender e, iki puan. Destansı üç puan. Gizemli dört puan. Efsanevi ise beş puan olacak. En son bakalım kaç puan alacağız. Bu arada arkadaşlar içeriği kesinlikle çalmadım. Ee, yani çalmadık oğlum değil mi yani? Kendi şeyi.
Çalmadık.
Çalmadık çalmadık arkadaşlar. Çalmak değil, esinlenmek diyelim arkadaşlar. Aldık arkadaşlar.
Evet.
<clears throat> Tamam. Hacker şimdi. İlk sen göster, ben bakayım.
Bekle. Açtın değil mi Discord ekranını?
Hı? Şu anda seni görüyoruz. Dur hatta şöyle tam ekrana alayım. Görünüyor şu an. Ender'desin. Efsanevi!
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 Efsanevi geldi. Efsanevi geldi.
Bir de şanssızım diyordun. Bas bas bas, ne çıkacak?
<laughs> Bir dakika, ekran fotosu alayım dur.
Oha!
Aga bu ne ya?
Lan! Efsaneviden bu mu geliyormuş sadece?
Evet. Bu geldi. Ben böyle bir şey görmedim.
Oğlum üzüldüm biliyor musun?
Bakalım sen senden ne gelecek?
Sen bu arada beş puan aldın, yarışma bitti zaten ha.
<laughs> Tamam, ben beş puanım.
Evet Ender arkadaşlar, şu anda benim ekranımı görüyorsunuz. Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender arkadaşlar. Adama direkt efsanevi geldi ya.
iki puan değil mi?
İki puan evet.
Bir de ilk basışımdan geldi.
İlk e zaten öyle oluyor galiba kanka, bilmiyorum. Evet. Hazır mısın Hacker?
Hazırım.
Oğlum ben böyle bir şey görmedim ya. Bu kadar şans olmaz yani.
Ama kötü geldi ya. Ben bir karakter falan çıkaydı.
Oğlum bunlar... Ha? Ne oluyor lan böyle? Değişik.
Ben beş puanım, sen iki puansın değil mi?
Aynen. Zaten keyfine bir yarışma yapıyoruz arkadaşlar. Video zevklensin diye. Öyle yani ciddi algılamayın yani. Şu eşi ben yalnız... Oh!
Tamam al sen onu.
Son anda. Dur dur. üç saniye kaldı, alayım. Almayayım. Tamam. Hop. El Primo mu? Çok iyi. Arkadaşlar bu arada yorumlarda puanlarsanız nasıl oynadığımızı. Dur ben de yapayım bir şeyler. sekiz bitin şeyini yapayım ben. Hey yo Von, get ready. Kanka benim bu aralar bir e, galiba hastalık başladı bende. E, bütün sörcülere ölüyorum ben.
Vallahi.
<laughs> Hani oyunda dört tane sörcü olsun hepsini ölebilirim yani. <clears throat>
Ben böyle bir hastalık görmedim.
Oğlum şuraya atayım da şunu. Kamuran bize güç veriyor arkadaşlar. <clears throat> Bize göre Nita'nın ayısı Rıfkı.
Tamam.
Ee, lan ne oldu? Dur kanka ben iki dakika bir çıkıp giriyorum. Bu ne lan, böyle bir değişik bir şey oldu ekranıma.
Hı.
Oyun buglandı arkadaşlar, kusura bakmayın. Yani kanka bu arada videonun başlığını çıkardığın için teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür bir şey değil.
Bu arada arka...
Teşekküre gerek yok.
Tabii canım. Bu arada arkadaşlar doksan sekiz abone olduk. Desteğiniz için ve Hacker'ın da verdiği destek için teşekkür ederim. Bir iki abone daha gelirse arkadaşlar yüz aboneyi artık kutlayacağız. yüz aboneye özel aklımda da hiçbir şey yok, Allah kahretmesin. Ee, neyse. Arkadaşlar şu Bobby oyunda kesin gerçektir bu arada, değil mi? Ben onu var ya yıllar önce bir arkadaşımın söylemesiyle izlemiştim.
Öleceğim kanka ben.
Ölmezsin ölmezsin.
Öl- Allah.
Hacker'ım ölür mü? Aman dikkat et valla bir zehiri daha olsaymış, olsaymış sıkıntıymış. Uzun zamandır Byron görmüyordum oyunda.
Ben de. Çok az mı var? Yoksa oynamıyorlar mı?
Bence Byron oynamıyorlar. Hop Colt.
O. Ben alttaki yükü alacağım.
Şurada bir tane bulcuk var.
Seni yalnız bırakmayacağım, geliyor.
Son anda tareti koydum önüme. Tamam burada bekliyoruz.
Kamuran oğlum, taret değil Kamuran.
Tamam pardon.
Allah.
Aldım onu. Şurada Bobby oyunda var. Onu da aldım.
Oğlum sekiz bit çok tatlı yürüyor lan. Tik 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 tik.
Evet.
Hacker'ım aldı bunu, bitirdi oyunu arkadaşlar.
Şimdi çıkıyoruz mu?
Evet, çıkalım bakalım. Bu arada benim bir tane görevim tamamlanmış. Evet. Bir oyun daha kazanırsak. Bu arada şu doldu. Bunu alayım hemen. altı yüz kırk altın verdi. Of of. Görevler de varmış. Bunları bir sonraki videoda hallederiz arkadaşlar. <clears throat> Evet.
Ben yaptım galiba o görevleri, evet yapmışım.
Son...
Ama ama şeyi yapabiliriz bak, şu var ya.
Yok, bu videonun amacı şey, bu star yolunu şey yapmak. Evet.
Hayır, so, öbür videoda bunu yaparız.
Evet, evet, evet. Ben acaba karakter değiştirsem mi? Yok ya, iyiyiz.
Ben değiştireyim mi?
Sen istiyorsan değiştir ama ben şu anda iyiyim yani.
Yok kalsın ya.
sekiz sekiz bitte iyiyim.
Kalsın.
Oğlum nasıl efsanevi çıkardın lan? Oğlum ben böyle var ya karakter marakter güzel bir şey bekliyordum.
Ben de.
Bana bir kere gizemli geldi. Barley'nin altın Barley kostümü çıktı. O daha iyiydi Penny'nin şeyinden.
Bari şey çıkaydı ya. Kostüm falan çıksaydı.
Aynen, kostüm daha iyiydi. Demek ki arkadaşlar bundan aranızdan arkadaşlar şu doksan sekiz kişiden aranızda Brawl Stars oynayanların hiç e, efsanevi çıkarıp da karakter çıkaranı oldu mu? Ya da efsaneviye de gerek yok. Karakter çıkaranı oldu mu?
Allah Allah Allah. Oğlum ne oldu lan orada?
Pem ablam. Colt abim. Ulan Kamuran lan.
Keser miyiz? Hadi hadi. Allah. Ben ben bir şeyler yaptım ama olmadı.
Şu tareti al bakayım. Al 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 al. Hadi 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 hadi. Hadi son bir mermi.
Hadi son vuruş lan.
Son bir mermi. Yes.
Kazandık.
Kazandık.
Şimdi geliyor.
Evet şimdi bekle dur. Senin ekranına gidelim hemen. Evet hacker. Yolla bize bir efsanevi daha. Göster. Ender. Süper Ender. Oğlum sen bugün şanslısın ha.
Süper Ender.
Süper Ender. Süper Ender. Süper Ender.
Süper Ender.
Hacker yedi puan oldu. Biz ikiyiz bakalım.
Sen göster bakalım.
Şimdi. Evet arkadaşlar, ekranımı zaten görüyorsunuz. En destansı. Destansı.
Oo iyi.
Destansı. Dene destansı. Ne geliyor? iki yüz yedi altın geldi.
Şimdi ben beş puan oldum, sen yedi puansın. Evet, belki de bir umut arkadaşlar. Gene bir destansı veya gizemli olursa alabiliriz. Kanka is, is, e, çift hesaplaşmadan sıkıldıysan eğer başka modlar oynayabiliriz.
Fark etmez.
Bence bir savaş topu da girelim. Çünkü e, arkadaşlar sıkılabilir. Hep hep aynı şey diye.
Girelim.
E, kime e, sen seç önce, ben ona göre seçerim.
Ne seçeyim? Ben Frank alacağım.
Okey. Ha ha ha. O zaman ben de Jackie diyorum.
Olur.
Kanka kralı özledin mi? Kral hesabını özledin mi?
Çok özledim.
Ben de Spike'ı özledim biliyor musun?
Bir sürü kostüm vardı ya.
Bende de. O on sekiz bin sekiz yüz kupam vardı.
Karakter diyorum falan. Benim yirmi dokuz bin kupam vardı, şeylerden düşmüş.
Kralda.
Ha?
Doğrusu benim doğrusu ben şeyi e, dört sene önce falan kaybettim. Spike şeyi. Spike. O yüzden hiç kasamadım, hiç giremedim.
Aga çek. Çekme artık beni ya. Bunlar
Ya Umut sen de bir git dayı. Oğlum alın lan şu Frank'i.
İlk yenileceğimiz maç olabilir.
Ben benim Spike kalsaydı, kassaydım falan o kadar olurdum büyük ihtimalle.
Olurdum olurdum.
Uy. Yedik ultiyi ya.
Aga ya bu ne?
Al onu. Yok kanka, savaş topu.
Adamlar çok iyi.
Savaş topu yemedi gibi. Heh.
Olmadı.
Savaş topu olmalı. Eksi üç yedik bir de. Olsun. Bence çift hesaplaşmaya girelim kanka biz.
Aynen çiftten devam.
Ben sekiz bit olmayacağım bu sefer, Daryl olacağım.
Ee, ben de ay karakter değiştirecektim. Gaz alacaktım da.
Olsun, sonra şey yaparız.
Zaten daha maç var.
Aynen. Yani son belki bir farkla kazanabilirim ama büyük ihtimalle kaybedeceğim. O efsanevi iyi oldu senin için. Ben şu anda beş puanım, sen yedi puansın. Aman Rafa dikkat et. Ben aldım. Veya yanlışlıkla ulti attım.
Olsun.
Neyse, Daryl'ın ultisi zaten çok da önemli bir ulti değil. Kendi kendine o dolduruyor zaten. Arkadaşlar sizde de soruyorum Hacker'a da. Hacker, senin en sevdiğin karakter, hemen en sevmediğin karakter hangisi?
Ee, Barley olabilir.
Benim Colette.
Evet, Colette de kötü ama oynay
Colette çok aldık bu arada. Evet Hacker. Söyle.
Colette de kötü ama iyi oynayanlar var.
He, iyi oynayanlar var evet. Colette'i iyi oynayanlar var. Oğlum keşke senin bu arada efsanevi... Kanka ondan sonra bana Discord'dan atabiliyorsan o efsanevi çıktığının fotoğrafını atsana.
Kanka şey yapamadım ki, fotoğrafı çekemedim çünkü e, çekeceğim zaman yanlışlıkla bastım.
Vallahi mı?
Vallahi.
Lan şeyin fotoğrafı yapardık videonun. Ya neyse. Ben baş, ben başka bir şey bulurum onu. <clears throat> Oo, ulan bu sefer Surge'ü ölmedim.
Şunu alsak mı orada?
Bu karakterin adı neydi lan?
Bilmiyorum ki. Uzun zamandır oynamıyorum.
Balonlunun.
E, benimki gaz.
Hı hı. Ha, doğru söylemiştin ya. Ben şu anda burada Bull'u sıkıştırdım. Öldürdüm. Oo Brock.
Hayır ya. Ölmezsin ama.
Ölmem ölmem de. Vurun şunu lan. Vallahi bizim şuralardan şuralardan biraz kaçmamız lazım.
Şuradan tüyelim. Allah beni bu öldürmüştü işte yedi yüklü.
Ben onun dibine girsem alırım onu da.
Dynamite.
Hop.
Al- <laughs>
Al, ya gene yanlışlıkla ulti attım. Ölmeden atacaktım da. Hadi. Ulan bul. Oo, gene ya gene Brock. Bela mısın?
Oğlum bunlar bela.
Şuradan girersek çok iyi. Al onu, al onu, al onu. Tamam bul bende, bul bende. Gel. Bir pusucu sen misin lan?
Tamam. Daryl'ın eski hali mi yeni hali mi?
Yeni hali daha güzel olmuş bence.
Değil mi? İnsanın gözü alışıyor. Eski halinde gözü bir enteresandı.
Ama ben, ben eski halini de seviyordum ama.
Ben de. Bir ara zaten Daryl böyle olduğunda çok tepki görmüştü. Ee, iki, iki maçımız daha kaldı Hacker.
Tamam o zaman ben ne alayım?
Arkadaşlar bu arada bunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Arkadaşlar sizce B'yi mi alayım, B'yi mi seçeyim yoksa Bo'yu mu seçeyim? Ben şu anlık B'de duruyorum. Ee, ama isteğe göre Bo'yu da seçebilirim çünkü Bo'yu çok seviyorum.
Bak ben de bu şey.
Senin de Horus Bo mu var?
Evet.
Benim Horus Bo'm yok. Ee, ne alayım? Ben de Brock alayım bu sefer.
Horus Bo mu diye şey, şeytani Bo mu yoksa Horus Bo mu diye düşündüm.
Allah Horus Bo iyi.
Hor, Horus Bo aldım.
Evet. Otis mi aldın?
Evet, Otis bir değişiklik olsun diye.
Tamam. Otis deyince aklıma W W E'deki Otis geliyor. Oyunda Mortis var. Benim en sevdiğim karakter Mortis bu arada arkadaşlar, bilmeyenler için.
Benimki de Crow ve Mortis.
Benimki de aynı. Ama Crow mu Spike mı onu tam şey yapamıyorum. Aa bak Col Colette mi lan o? Colette'e çok benziyor atışları. Senin Ghost'muş. Gaz mı Gaz mı? Ben arkadaşlar iki bin yirmide bıraktığım için oynamayı.
Bayağıdır oynamıyoruz.
iki bin yirmi birde mi? iki bin yirmide mi ne bırakmıştım sanırım.
Boş ulti attı. Biz buradan gidelim ya.
Oho!
Abo. Abo. Kaç sen kaç. Kaç.
Abi şurada. Bu arada birisi izliyor bizi.
Ben şunları alalım.
Bak şimdi.
Şu Daryl'ı öldürür müyüz? Az canı kaldı ama.
Aldım. Alamadım. Carl dokuz yüklü yalnız. Keko'yu ah. Tamam en azından kaldık, şeye kaldık. Alamayız bunları ama.
Ala, ala, alabilir misin onları?
Vallahi alamam ben bunları kanka.
Belki ben yasaklarsam e, şeyi vurmasını. Şunu yasakladım.
Olabilir. Yok, çok zor, çok zor, çok zor. Çok zor, çok zor.
Alayım bari lan şunu. Yok.
on iki yükler oğlum, baksana nasıl alalım. Orada şey, son bir maç değil mi bu arada?
Son bir maç değil mi?
Evet. Arkadaşlar bir maç sonra hem videomuz bitiyor hem de bitiyor işte. Star Yıldız'da bitiyor bugünlük.
O zaman ben emza alacağım.
Emz o zaman ben de Bro'yu değiştirmek istiyorum. Ben yine sekiz mi olsam acaba? Ya da yok, El Primo olacağım. Bu arada hem böyle yapıp hem de kupa kasıyoruz, iyi oluyor. Değil mi? Alo?
Evet.
Hı. Punch on punch. Kanka bence El Primo var ya, Rey Mysterio'dan esinlenip yapılmış bir karakter.
Bence de.
Çünkü çok benziyor. Kostümleri falan da benziyor. Ayı hariç. Kafasında... Frank A F K mı ya?
Evet. Şimdi geç. Allah.
Oo. <gasps> Vallahi koydu Süleyman'ı. Jesse abla gider misin?
Dokuz lira.
Bu arada onların takımı birinci olabilir. Biz belki ikinci olabiliriz. Evet, ikinci olduk. Belli de olmaz ha. Dur. Uf, Edgar on bir yüklü.
Allah.
Kaç. Edgar benim kadar atlayamaz ki. Edgar benim gibi atlayamaz ki.
Atladı.
Atladı. Olsun.
Haydi bakalım.
Aldık. Bir dakika. Ekranda gösterelim hemen. Tekrar.
İlk ben göstereyim.
Gönder. Ender. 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 Ve Ender. Bir puan aldım.
Aga.
Eğer bana iyi bir şey gelirse kazanabilirim. Ama efsaneviden daha iyi bir şey geldi bence. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız?
Sen kaç puansın?
Ben mi? beşim. Değil mi? altı mı? Yok, beşim. Sen sekiz oldun şimdi.
Evet.
Evet. Ender. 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 Ender.
Evet, bana da yirmi güç puanı geldi. Hacker'cığım kazandın, tebrik ederim.
Teşekkürler. Beni videona davet ettiğin için ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hacker'ın kanalını da arkadaşlar bakın şuralara bir yere bırakırım ben onu. Ona, ona da arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet o zaman arkadaşlar bakın ekran kaydında da her şey gözüktü. Görüşürüz. Bay bay.